Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Artık İstanbul'dayım, evime geldim. Ee, güzel bir kahvaltılık hazırlayacağım arkadaşlar. Malzemelerim patates, domates, acı biber. Burada da tuz, pul biber, kekik var arkadaşlar. Bir de sıvı yağ kullanacağım. Ee, bunları fırında güzel bir kızartacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorumlarınızı da yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen videolarımı kaydırmadan izlerseniz de sevinirim. Bildiri zilinizi açarsanız attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. İzleme şansı bulursunuz arkadaşlar. Sesim de biraz kötü çıkıyor. Boğazlarım biraz rahatsız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Fırınımı açtım. Direkt bunları tepsime, tepsime doğrayacağım. Tepsime de yağlı kağıdımı aldım. Patateslerimi bu şekil bölüyorum. Böyle büyük büyük doğrayacağım. Böyle küp şeklinde bu şekil. Domateslerimi de yanına koyup pişireceğim. Onları acılı sos yapacağım arkadaşlar. Bu şekil doğrayayım. Lütfen nereden izlediğinizi yazarsanız, beğeninizi yaparsanız mutlu olurum arkadaşlar. Ee, videolarımı görüp de tıklamadan geçmeyin. Lütfen destek verirseniz çok mutlu olurum. Desteğinizi esirgemeyin. Size bir zararı yok. Ee, hiçbir ücretli değil. İzlemenin, beğenmenin, yorum yapmanın hiçbir ücreti değil arkadaşlar. Patateslerimi bu şekilde doğrayayım ben. Patateslerimi doğradım. Şimdi de acı biberimi böyle üzerine doğruyorum bu şekil. Bu patateslerime kalacak. Diğerlerini bütün koyacağım. Çünkü onları sos yapacağım arkadaşlar. Onları bu şekil koyacağım. Yine soslayacağım ama kenarına koyacağım. Domatesimi de böyle ikiye bölüp bırakacağım. Çünkü bunları sos yapacağım. Sadece tuz ve baharatlanmasını istiyorum. Bu şekil. Üzerine de tuz, kekik, pul biberi tekrar. Yağ gezdireceğim üzerine.
Sarımsak da koyabilirsiniz arkadaşlar. Tereyağı da koyabilirsiniz. Ben üzerine biraz tereyağı koyacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunu karıştırayım. Patateslerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi domatesleri, acı biberim kenarına bütün koydum. Domatesi ikiye böldüm sadece. Onlar da pişsin. Onları şeyden, blenderdan geçireceğim, robottan. Sos yapacağım arkadaşlar. Diğerleri de güzel kızaracak. Beraber yenecek. Lütfen beğenmeden, abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, patatesler kızardı. Biberler, domatesler pişti güzel. Çok güzel oldular. Bakın. Şimdi bunları güzel robottan geçireceğim. Güzel bir sos yapacağım arkadaşlar. İçine buraya soğan da koyabilirsiniz. Sarımsak da koyabilirsiniz. Ben koymadım. Ben sadece bunların ikisini yapacağım. Bakın el doğrayıcımı aldım. Güzel. Bu da çok pratik oluyor. Güzel yani. Hemen iki dakikada doğruyorsun. Niye olmadı şimdi? Böyle. Şu şekilde hemen bakın. Güzel bir sos oldu. Görüyor musunuz? Hemen harika. Bakın arkadaşlar. Çok pratik. Tavsiye edebilirim size bunu. Patatesimizi de buna batırıp da yiyebiliriz. Ekmeğimize de sürebiliriz arkadaşlar. Harika oldu. Dediğim gibi soğan, sarımsak da koyabilirsiniz. Ama ben koymadım. Kahvaltılığımız hazır. Patates kızartmalarımızı aldık. Kızartma değil aslında, fırınladık. Fırında yaptık. Güzel, acılı, e, pul biberli, kekikli, acı biberli. Bir de yanına acı sos yaptım. Bakın bu da güzel oldu. Bir de dere, dereotu koydum yanına. Kahvaltıda mis gibi. İster patatesinizi batırabilirsiniz sosunuza, ister ekmeğinize sürebilirsiniz. Harika olur. Tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız mutlu olurum. Lütfen videolarımı izlemeden geçmeyin. Beğenmeden hiç geçmeyin. Ne kadar yorum yazarsanız, ne kadar beğeni yaparsanız o kadar videolarım öne çıkar. İzlenme şansı bulur. Lütfen bu şansı esirgemeyin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.